Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarif paylaşacağım sizlerle. Bugün sizlerle birlikte ağlayan kek tarifi paylaşacağım. Şöyle göstereyim sizlere. Sizi fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Evet arkadaşlar, tarifimize kekimizi yapmakla başlıyorum. Bunun için karıştırma kabımın içerisine 4 adet yumurtamı kırıyorum. Şimdi üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave edip bir mikser yardımıyla yaklaşık olarak 4-5 dakika köpük köpük kıvam alana kadar çırpıyorum. Evet, şimdi içerisine yarım çay bardağı sütü ilave ediyorum. Burada 3 yemek kaşığı kakao var. Yani 25 gram kadar. Şimdi bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve son olarak da bir su bardağı unu ilave edip 2-3 dakika kadar pürüzsüz bir kıvam alana kadar kek harcını çırpıyorum. Evet, şimdi yağladım borcamıma kek harcımı ilave ediyorum. Şöyle bir spatula yardımıyla üzerini düzeltiyorum. 180 derecelik fırında kürdan testi yaparak kontrollü olarak alt üst ayarda pişiriyoruz. Evet, kekimiz pişerken bir taraftan da çikolata sosumuzu hazırlayalım. Onun için ufak bir tenceremin içerisine 2,5 su bardağı sütü ilave ettim. Üzerine bir paket hazır çikolatalı sos kullanacağım. Siz tabii kendiniz de yapabilirsiniz. Ben daha pratik olsun diye hazır olanı kullandım bugün. Bunu orta ateşte sürekli çırparak kıvam alana kadar pişiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi çikolata sosumuz kıvam aldı. Şimdi ben hem keki hem çikolata sosu tamamen soğutup birleştirme aşamasına geçeceğim. Evet, kekimiz pişti. Tamamen soğudu. Şimdi üzerine bir su bardağı sütle ıslatıyorum.
Evet, şimdi üzerine 1,5 su bardağıyla köpürttüğüm 2 poşet krem şantiyi üzerine bir spatula yardımıyla süreceğim. Evet, şimdi son olarak tamamen soğumuş olan çikolata sosumuzu üzerine gezdiriyorum. Evet, bu şekilde pastamızı yaklaşık olarak 2 saat buzdolabında dinlendireceğiz. Evet, benimki dinlendi. Şimdi size bir dilim çıkartıp göstermek istiyorum. Çok az malzemeyle yapabileceğiniz lezzetli bir tarif yapmanızı öneririm sizlere. Evet, gördüğünüz gibi bol çikolatalı bir tarif. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.